Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün sabahtan beri alışverişte sokaktaydım. Git gel git gel. Şimdi birazını bahçeye gönderdim. Birazını eve bıraktım. Bugün birkaç çeşit yemek yapacağım. Bayramda çalıştığım için yarına bıraktık. Pazar günü gelecekler. Kimisi izindeydi, kimisi çalışıyordu. Onun için önce yemeklerimi yapacağım. Sonra hediye paketleri aldım. Hediyelerimi koyacağım. Çikolata, şeker falan. Yani bugün çok işim var. Ne zaman biterim hiç bilmiyorum. Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun. Gerçi bayram bitiyor. Herkesin bayramını kutlarım. Şimdi tabağımı, çanağımı hazırladım. Bahçeye götüreceğim onları. Pirinçlerimi tencereye koydum. Onlar pişe dursun. Ben Türk pirinci kullanmıyorum. Böyle paketlerde oluyor. Bir tanesinde 125 gram var. Ben 5 paket koydum. Onları şimdi pişireceğim biraz. Çünkü hem sarmaya hem dolmaya ikisini bir arada yapacağım. Onlar pişe dururken ben de soğanlarımı keseceğim. Kıymalarımı da soğuk suyun içine koydum. Çabuk çözülsünler diye. Çünkü yetiştiremeyeceğim <laughs> onları. 1, 2, 3, 4, 5 paket koydum. Hepsini toptan koydum. Şimdi soğanlarımızı doğruyoruz. Fotoş görse diyecek, orada bana fenalık geliyor. Soğanın bak burası da çürükmüş yani. Hepsini ilk önce bir soyayım. Bu arada bulaşık makinesi çalışıyor. Gürültü ondan geliyor. Soğan da o kadar acı mıdır nedir, gözlerim yandı. Acayip acıymış soğan. Aslında bahçeye çıksam yaparken daha iyi çünkü bugün bunaltıcı bir sıcak var, bilmiyorum. Soğanlar da bir tuhaf. İyi ki İlk önce dolmamı yapacağım. Ondan sonra karnıyarığımı, sarmamı, en sona da poğaçamı. Ne kadar hamarat bir insanmışım ben. Küçük bıçak keskinmiş bak. Aslında tahtada da hiç kesemiyorum. Elimde kessem daha iyi. Ben en iyisi elime alayım. Çabuk çabuk olsun. Çünkü tahtada iyice oyalanacağım o zaman. Dilekçiğim bu arada bana yazıyorsun yazıyorsun. Sonra da yazdıklarını siliyorsun. Bir de diyorsun burada okumuyorsun. Ben hepsini okuyorum ama sen sildiğin için sana cevap yazamıyorum geri, haberin olsun. Bir daha yazınca bekle çünkü ben alışverişe gidiyorum. Geliyorum, hiç durmuyorum ki. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Sen yazıyorsun, ben sonradan görüyorum ama sen silmiş oluyorsun hepsini. Onun için olmuyor yani. Bu soğanların hepsini doğradıktan sonra ayıracağım porsiyonları. Nereye ne kadar koyacağımı poğaçaya falan. Böyle çabuk oluyormuş. Ne zaman biteceğim çok merak ediyorum. Ama piştim piştim, çok sıcak var. Bahçeye de iki kez gidip geldim. Çok minnacık minnacık da sevmiyorum ben yemeklerde soğanları. Burada yani bugün işte kendimi Yemekteyiz programı gibi hissediyorum. Onlar öyle dakika falan koyuyorlar ya. Şunu yapayım, bunu yapayım. Yaptıkları da birkaç tane. Sarsınlar bakalım 150-200 tane sarma nasıl oluyor? 2 saatte. Bir de böyle beğenmiyorlar ya, sinir oluyorum o zaman. Ben olsam kesin döverdim birilerine. Ya da kovardım.
Tamamdır. Sonra küçültürüz yine. Pirinçlerim de bu şekilde piştiler. Onları da altını kapatmam lazım. Böyle çok güzel oluyor. Altını kapatalım. Soğanlarımı doğradım. Bunları poğaça için doğradım. Bunları da yemek için. Şimdi pirinçlerimi alayım. Maydanozlarımı da doğrayayım içine. Onlar üstünde duracak, bir şey olmazlar. Bunlar böyle pirinçler soğuyunca tabii kocaman kocaman atma onları. Salçasını, bir tüp salçayı sıkalım içine. Yetmezse biraz daha katacağım. Hepsini karıştırmam lazım. Daha sıcak. Soğuması lazım biraz da. Baharat ben sadece kekikle tuz koyuyorum. Başka bir şey koymuyorum. Hem benim midem ağrıyor diye hem de sevmiyorlar diye. En iyisi ben Sıcak diye karıştıramıyorum da. Ama bekleyemeyeceğim. En iyisi bir kaşık almalı. Sonra kıymasını katacağım. Bitmiştir. Kıymayı da koyunca karıştırırım. Şimdi de kıymasını katayım. Ondan sonra bahçeye gidip kaçayım. Piştim, piştim, piştim. Orduya yetecek kadar. Elimin ayarı da hiç yok bu arada. Bol kepçe hep böyle yapıyoruz işte. Sonra da <laughs> kızıyorlar bana, çok yaptın yine. Ama böyleyim ben. Biraz daha soğusun. Mutlaka iş yaparken biri geliyor, bir şey istiyor. Ondan sonra işim yarım kalıyor işte. Böyle.
Biberlerimi içlerine çıkarıyoruz şimdi. Ben kapak yapmıyorum. O artanları salatanın içine doğrayacağım. Biberlerim, biberlerim. Kendime de bir yer bulabilsem. Böyle içine bu şekilde dolduruyoruz. Tabii. Biraz tuz. Ben tuzlu çok yediğim için korkudan tuz da koyamadım fazla. Sırasıyla böyle hepsinin içini dolduracağım. 20 tane falan çıkıyor herhalde. Üzerlerine. Bu arada da bilmiyordum. Bak biberler sivri ya. Sivri dolma biberi dişi, yassı olan dişiymiş. Yani dibi olan, sivri olan erkekmiş. Yemedim de işte. Nasıldı? Sivri olan erkekmiş. Yassı olan kadınmış. Atmadım yani. Okumuştum bir yerde. Onun için dolma biberi alırken hep diplerine bakıyorum. Sivri olunca durmuyor tencerede. Ben de sinir oluyorum durmayınca. Evet, bu da böyle. Acele acele. Şimdi oğlum beni bekliyor. Ona da ekstra bir yemek yapmam lazım. Şimdi dolduralım. Hı.
Böyle daha var. 2 paket dolma biberi var. Çıktı. Fenalık geldi içime sara sara. Küçücük küçücüktüler. Sarmalarıma bir bakar mısınız? Küçük küçük hepsi. Ama firmaya <laughs> mektup mu yazsam, ne yapsam? Birisi çok, bir paket çok güzel çıktı. Öbürleri çok küçük. Bir de bizim burada yaprak çok pahalı. Paket alıyor. İçinde 400 gram oluyor. 3 paket aldım. Bir paketi çok güzel çıktı. Ama geri kalanı çok küçüktü. Bunlar yine iyiydiler yani. Hepsini aşağı yukarı 1,5 saat oldu. Ama az kaldı, bitiyor. Tabii sarması saatlerce sürüyor. Ama yemesi çabucak oluyor. En iyisi ben firmanın paketin üzerine baktım. Belçika'da firması. Ben resmini çekeyim, göndereyim, bir haberleri olsun. Derler bu kadın üşütmüş. <laughs> Ama canım sıkıldı. Çok küçük küçüktüler. Birkaç tane kaldı. Onları da sarayım. Bu saplarını da üzerlerine koyuyor. Ekşilik yapıyor. Alışverişte o kadar oyalanmasaydım bu kadar sürmeyecektiler. Ama sanki ben ona demedim. Alışverişte benim peşime takılma. Bugün yalnız alışveriş yapacağım. Ama her markete gittiğimde beni buldu. Ben de yarısını unutuyorum, alıyorum, geliyorum, bir daha gidiyor. Alışverişim 5 saat sürdü.
İstekleri de bitmedi. Onu al, şunu al. Tabii ben o yarısını unutuyorum, yarısını alıyorum. Eve geliyorum, bir daha gidiyorum. Nihayet sarmalarım bitti. Şimdi tencereye koyacağım. Üzerine limonunu dilimleyip salçalı suyunu katıp ocağa göndereceğim. Dolmalarımı tencereye dizdim, sarmalarımı. Üzerine saplarını koydum. Limonunu koydum. Zeytinyağını koydum. Suyunu da ekledim, salçalı suyunu. Şimdi ocağa götüreceğim pişirmeye. Patlıcanlarımı da tuzlu suya yatırdım. Şimdi onları kızartacağım karnıyarık için. İçimi de hazırladım. Poğaça için, yemek için. Şimdi patlıcanları kızartıp karnıyarık yemeğimi yapacağım. Şimdi arkadaşlar poğaça hamurumu yapacağım. Malzemelerim: bir paket un, bir paketten 7 bardak su bardağı çıkıyor. 4 yumurta, ikisini içine kıracağım. İkisini üzerine alacağım. Ondan sonra 3 bardak ılık süt, yarım çay bardağı toz şeker. Benim toz şekerim yoktu. Kesme şeker sütün içine kattım. 2 tatlı kaşığı tuz, bir paket yaş maya, bir de pakpulfe. Pakpulfe. Şimdi başlayalım. Bismillah. İlk önce sütümüzü dökelim. Pakpulfemizi koyalım. Yani kabartma tozunu. Tuzunu sonradan katalım. Mayamızı ufalayalım. 2 tane yumurtamızı kıralım. Ondan sonra sulu yağımızı katalım. Hepsini bir güzel karıştıralım.
Eriyene kadar hepsi. Ondan sonra unumuzu yavaş yavaş katacağız. Unu kattıktan sonra tuzunu katacağım. İnşallah unutmam onu da. Dün yemekleri yaparken bir baktım soğan bana bakıyor. Soğanı unutmuşum dolmaların içinde. Tekrardan kattım. O sisi de ayırmıştım onları. Şimdi kızartmaya geçtik patlıcanları. Onlar kızarsın. Hemen hazırlayacağım. Kenara koyacağım. Ondan sonra da poğaçama geçeceğim. Patlıcan yemezler, zeytin yemezler. Büyük oğlum kesinlikle yoğurt yemez, muz yemez. O yüzden analarına çekmişler. Bunları bakalım nasıl bahçeye götüreceğim. Bugün pazar, araba girmesi yasak. Hepsini Parkplatz'tan el arabasıyla bahçeye taşımamız lazım. Bir de o iş var. Patlıcanlarımı kağıt havlu serdim. Borcama yağlarını biraz çeksin diye çıkardım. Bekletiyorum şimdi. Ondan sonra da koyup içine fırına süreceğim. Tepsiye dizdim patlıcanlarımı, karnıyarığımı yani. Şimdi biraz su ılıtıyorum. Suyunu döküp hemen fırına süreceğim. Yemeğim pişerken ben de poğaçama başlayacağım. En son o kaldı. Poğaçaya başladık. Ama fırında yemek pişiyor. O pişene kadar ben poğaçaları hazırlamam lazım.
Öyle. Tabaklı kenarlarını kesiyoruz. Yemeklerim nihayet bitti. Şimdi şekerlerimi, çikolatalarımı falan koyacağım hediyelere. Hediye de almıştım, onlar arabada. İçlerine koyacağım. Hazırlanıp bahçeye gideceğim.
Yalnız bu bank güzel olmadı.
Niye güzel oldu?
Sallanıyor.
Çocuklara fazla içecek almadım.